Merhaba arkadaşlar, Oyun Dünyası'na hoş geldiniz. Ee, biz FIFA on beşte oynuyoruz. Real Madrid Barcelona maçı yapıyoruz. Ee, ben bir sıfır öndeydim penaltıda.
Hadi.
Scoreboard'u maalesef bazı dolmamız yüzünden çekemiyoruz. Başka bir sürü şey de çekeceğiz.
Gol!
Şimdi şu, hayır gol değil.
Ay! Anam!
Arkadaşlar müthiş bir pozisyon yaptım. Sence ses duyuyor mudur Efe Mert?
Ha?
Duyuyor mudur?
E, duyuluyor ya. Ama kaleci, tebrikler, kalecin güzel kurtardı.
Arkadaşlar. Arkadaşlar müthişiz.
Çok tehlikeli pozisyon yarattın. Ay! Hadi lan!
Yine olmadı.
Ya şansa bak, adamın şansı var ama.
Arkadaşlar ben
Arkadaşlar adamın şansını gördünüz.
hayır.
Voley! Voley! Benzema!
Bir bir oldu arkadaşlar.
Arkadaşlar ben size demiştim Benzema.
Bir bir oldu arkadaşlar.
Aslında o gol izlenirdi arkadaşlar. En güzel gol benim dediğim voley be. Onun penaltıdan. Voley. Vol voley.
Arkadaşlar ama ben kameraya bakmaktan doğru.